Pişmanlık dedikleri o kör yengeç, o topal. Ey gecikmiş koca Kerem, ey çağ dışı koca aptal. Sen bir sevda ustasıydın, bir özlem kuyumcusu. Nasıl kandın o renklere, nasıl aldandın? O yapay derinlikler nasıl yanılttı seni? Nasıl gittin ardından o gölge oyunlarının? Sevdin onu, ne saklarsın sever gibi akşam bulutlarını? Gömdün onu, ne gizlersin gömer gibi akşam bulutlarına? Tutulmak tutsaklıksa kör bir yengeç pişmanlık. Bunu baştan bilmeliydin. Dövünmek niçin? Niçin çalmak taştan taşa bu canı? Bu kızgın arifede, bu fırtına öncesinde bu boşluk. Ne buldun da bilemedin ey koca şaşkın? İşte sokak, işte gerçek, işte kavganın ucu. Ya kaptansın bu gemide ya da sıradan yolcu. Ne ararsın bu denizde? Beklediğin ne ki senin bu kıyılardan? Ey yaşlanmaz yanılsama, ey sürekli kuruntu.